O zaman seni kaybetmiş, yapacak bir şey yok. Ee, abi bugün Instagram'dan ilginç bir mesaj aldım. Ee, konsere damsız almıyorlarmış abi diye bir mesaj geldi bana. Ee, ben de çocuğa cevap verdim. Aramızda mı şu an bilmiyorum. Yani damı olsa buraya gelmezdi herhalde beni dinlemeye diye düşünüyorum.
Evet, evet, evet. Evet, kesinlikle.
Yok, sen miydin o? Yok, sen değildin.
De gelmem yani. Niye Evet.
Damsız mı geldiniz? Arayışta mısınız yoksa her şey yolunda mı?
Senin için.
<laughs> Hayır, direkt kendini attın oradan ben.
Apo abi.
Tamam.
Apo abi. Bize otuz üç bin iki yüz altmış bir gece borçlusun bu arada.
otuz bir bin yüz, evet, Spotify'daki şeyde. Teşekkür ederim. Beni en fazla gece dinlemiş dinleyicilerim. Ne yapıyorsa bu saatte manyak mıyız biz? Ama gerçekten öyle değil mi? Mesela aşk acısı çekiyorsun. Gündüzleri hemen böyle unutuyorsun, böyle bir kız arkadaşın ya da erkek arkadaşın önünde. Unuttum oğlum, manyak mısın bilmem ne diyorsun, geziyorsun ediyorsun, akşam yalnız kalınca. Acaba mesaj atsam mı? Sizi üzmüşse bile üç dört sayfalık bir mesaj. Sabah ne attım ben? Neyse oğlum, bu son mesajım. Ver abi. Artık size kanmam diyorum.